And I come back.
Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlerle sizi ışınlamaya yarayan portal yapacağız. İstediğiniz yere ışınlayan portal yapacağız. Hadi yapıma geçelim. Bu arada topluluk sekmesinde oylama yapmıştım. Katılmayanlar katılsın. Katılan sayısı ise 300 kişi. 300 kişi etkileşim halinde. Demek ki bu video 300 like alır diye inanıyorum. Bakalım 300 like gelecek mi? Hadi videoya geçelim. Öncelikle burada numune olarak bir tane portalımız var. Geliyorsunuz portalımıza. Portalımıza geldiğinizde sizi istediğiniz yere ışınlıyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle size lazım olan bir tane portalı hangi renk yapacaksanız onun renginde blok. Mesela ben hangi renk yapayım? Bakayım. Şöyle tahta mı yapayım? Tahta yapayım aynen. Tahta alıyorum. Şöyle hatta şunlarla değiştireyim. Sonra kahverengi renginde alayım. Hatta tam şu koyu renkte alacağım. Şundan alacağım. Heh, tamam. Sonra bunun merdivenini alacağım. Sonra bunun yarım bloğunu alacağım. Yarı basamak mıdır nedir? Basamağını alacağım. Komut bloğu. Yeriniz hangi renkse onun renginde blok ve su. Sulu portal yapmak isteyenler alsın. Ondan sonra komut bloğunu nasıl alacağınızı hızlıca göstereyim. Yazarak alıyorsunuz. Aldıktan sonra hemen şunun yanına mı yapalım? Şunun yanına yapmayalım ya. Biraz uzağa yapacağım. Şuraya yapacağım. Şekil dursun. Bir orada bir burada. Hatta yanına yapayım ya. Fark etmez. Geleceğim şuraya 4 tane 1 2 3 4 4 tane koyuyorum ve 3 boşluk bırakıyorum. 1 2 1 2 3. Şuraya koyuyorum 4 tane daha. 3 4 tane. 4 taneye koyduktan sonra şöyle şunları birleştireceğim. Birleştirdikten sonra ortam ortasına bir tane koyacağım. Şuraya kıracağım, şuraya kıracağım ve şuraya kıracağım. Bunları yaptıktan sonra şuraya geleceğim. Şöyle, şöyle ve bunu yaptıktan sonra karşıya da aynı işlemi uygulayacağım. Sonra bunun tersine koyacağım. Karşısına da tam tersine koyacağım. Sonra buraya yine düzüne koyacağım. Böyle yaptıktan sonra şuraya da şöyle yapın. Aynen şöyle şekil oldu. Sonra şuraları kıralım ve şuraya şöyle düz bir portal yapalım. Hatalı yaptım ilk başta. Şöyle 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 birleştirelim aynen. Şöyle güzel bir portal oluştu gördüğünüz gibi. Önünü açık yaptık. Önünü açık yapmasaydık iyiydi. Hatta şöyle şekil vereceğim ben. Aynen. Şöyle kapatayım. Böyle bir şekil verdim aynen. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz portalı. Sonra içini camla kaplayayım. Şuraya kıracağım. Şuraya da istediğim bir camla kaplayayım şöyle. Tamam. Şöyle tamam. Bunu yaptıktan sonra size bir şuraya kırıyorum.
Siz sonra komut bloğunu açıyorum. Komut bloğu açtıktan sonra size açıklamada komutu vereceğim. Bu komutu yazıyorsunuz. Bu komutu yazdıktan sonra kapatıyorum. Sonra geliyorum. Kıyıya ışınlasın beni. Kıyıya ışınlaması için geliyorum. Kıyının komutu neymiş? 197 63 316. Neydi? 197 63, dur gözükmüyor. 63 63 316 idi. Yazıyorum. Sonra kapatıyorum bunu. Yinele her zaman etkin yapıyorum. Her zaman etkin yaptıktan sonra buraya da kapatıyorum. Ve portalımız bitmiştir. Şöyle geldiğimde beni kıyıya ışınlayacak. Bu arada size ufak bir uyarı. Yan yana yapmayın. Yan yana yaparsanız hatalı olur. Yani mesela buna geleceğim. Mesela onun şu an aktif. Ve buna geldiğimde kahverenginin nereye ışınlayacağı çalışıyor. Yani yan yana yapmayın. Ben şu an bununkinin komutunu kırdım. O yüzden hatalı olurdu. O yüzden tek bir tane yapın. Mesela bunu yaptıysanız hemen yanına yapmayın. 500 blok ilerisine yapın. Çok uzak yere yapın ki komut bloğu aktif olmasın. Neyse solusunu göstereyim hemen. Mesela bunu yaptık ya. Geliyorum buraya. Şurayı kırıyorum. Burayı kırdıktan sonra bir dışarı geliyorum. Şöyle biraz daha şekil bir şey yapmak istiyorum. Hatta şöyle yapalım hemen. Şöyle şöyle şekil bir şey olsun. Aynen şöyle birleştirin. Şekil çatı gibi bir şey, bir yer oluşuyor. Sonra şuraya su koyacağım. Su koyduğum gibi dışarı sarkacak. Bunu engellemek için şöyle kapatın. Ve bir tanesini kırın. Köşedekini kırın. Şöyle aynen. Şöyle kırdığınızda ise oldu. Geliyorsunuz. Hatta şuna girdiğinizde ışınlamaz sizi. O yüzden ona girmeyin. Şöyle dur çıkayım ben. Şöyle gelin. Şöyle çarpın ve ışınlanın. Cama çarpmanız zorunludur bu arada, onu söyleyeyim. Dediğim gibi bu videoya 300 like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.